Sporda Kariyer Günleri panelimize hepiniz hoş geldiniz. Denizli TÜFAD Başkanı Bülent Pir olmak üzere TÜFAD Genel Sekreteri Alaaddin Nagunlu, Muğla TÜFAD Başkan Yardımcısı Mehmet Görgülü, Denizli Sporlu eski futbolcu Bülent Ertuğrul, ASKF Başkanı Sözü Sayın Moderatör Anıl Kalemci'ye bırakıyorum. Hocam başlayabiliriz.
Sonra her futbolcu emeklisinin yaptığı gibi futbol emeklisi olarak teknik direktörlüğe başladım. 30 yıldır teknik direktörlük yapıyorum. Neredeyse çalıştırmadığım takım kalmadı. Denizli'de çalışmamışım. Profesyonelce bir yaklaşım olmuyor o zaman. Duygular hep ön plana çıkıyor. Başkanın ne düşündüğü, sabah kalkıp ne düşündüğü, akşam yatarken ne düşündüğü, ertesi gün ne düşündüğüyle ilgili yanındaki adam da o yönde tabii hareket etmek zorunda kalıyor. O zaman daha da içinden çıkılmaz bir hale geliyor. Biz her şey profesyonelce olsun istiyoruz. Her birimi hak eden birisi yönetsin istiyoruz. En önemli insandır. Ben Beşiktaş'a geldim. İlk 3 hafta burnum kırıldı. Hadi dedim başaramayacağım herhalde, yapamayacağım. Biraz yaşımız genç. Anadolu'dan geldik. İkinci lig takımından geldik. Bir maç soyunma odasına geldik. Kadrolar açıklandı. Ben kadroda da yoktum. Çantamı aldım. Dışarı çıktım, gidiyordum. Baktım arkadan birisi sesleniyor Samet diye. Döndüm Süleyman abi. O zaman genel kaptandı. Nereye gidiyorsun dedi. Memlekete dedim. Şuraya bakar mısın işte? Kemal Sunal'ın filmleri gibi. Memlekete gidiyorum abi dedim. Ya dedi sen ne yapıyorsun dedi. Böyle şey mi olur dedi. Bu dedi uzun vadeli bir şey dedi bu dedi. Gel dedi buraya dedi. Tuttu beni elimden. Soyunma odasına soktu. 11 yıl kaldım ondan sonra. 7 yıl kaptanlık yaptım. Yani insanların başka bir boyutu var tabii. O Süleyman abi başka bir boyuttu. Gordon Milne bile Süleyman abi hiç futbolu konuşmazdı. Arada bir ben kızdırırdım. Gordon Milne'i çağırırdı ne var ne yok falan diye. Öyle sohbet ederdi. Bakın sonra bir ikinci örnek size söyleyeyim. Özkan Sümer. Trabzonspor'da çalıştım. Özkan Sümer rahmetli, mekanı cennet olsun, çok özel bir adamdı o da. Kulübün imkanları çok kötüydü. Genç bir takım oluşturduk. Çok da iyi oynuyorduk. Hatta o sezon kupa şampiyonu olduk. Ekonomik o kadar zorlanmaya başladık ki Özkan Hoca'yı aradım. Kulüp başkanıydı o. Dedim başkanım bir görüşebilir miyiz dedi. Bana randevu verdi. Ertesi gün. Gittik oturduk. Dedim başkanım çok sorun var dedim ya nasıl yapacağız işte biraz zorlanıyoruz falan dedim. O böyle eh yapar. Tanır mısınız bilmiyorum Özkan Hoca'yı. Yahu dedi biz dedi seni dedi zaten bunları çözesin diye getirdik dedi. Toplantı bitti arkadaşlar. Futbol böyle bir şey yani. Böyle bir keyif, böyle bir saygınlığı var bu işin. İyi yapılan şeyleri takdir edin, kötü yapılan şeyleri